Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetlerle lütufta bulunan, Kur'an-ı Kerim ile hidayeti ve iyiliğin yollarını gösteren Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den beri hakkın, hakikatin ve iyiliğin öncüsü bütün peygamberlere ve bilhassa alemlere rahmet olarak gönderilen, güzel ahlakıyla insanlığa önder ve rehber kılınan Hatemul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habib-i Hüda, Şefii Ruzi Ceza, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun ehli beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Ya Rabbi, mübarek üç ayları ve içerisinde bahşettiğin Miraç gecesini hakkımızda bereketli eyle. Sağlık, afiyet ve huzur içinde Ramazan ayına kavuşmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Miraç gecesini zihinlerimizde berraklığa, kalplerimizde ferahlığa, hayatımızda huzura vesile eyle. Ya Rabbi, katından müjde olarak sunduğun namaz davetine yürekten icabet edip, huzurunda kıyama durmayı, miracın bereketiyle secdeye varmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, miracın bizlere hatırlattığı en büyük değerlerden Kudüs ve Mescid-i Aksa'yı bir emanet olarak görmeyi, bu mübarek mekanları daha önceden olduğu gibi huzurlu ve emniyetli bir yurt kılmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, insanlığın ortak vicdanı, İsra'nın son, Mirac'ın ilk durağı olan Kutlu Belde Kudüs'e kurulduğu günden beri bir İslam mabedi olan Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz özlem ve heyecanımızı daim eyle. Ümmetin birlik şuuruna ve dayanışmasına vesile eyle. Ya Rabbi, Kudüs'ün güvenliği, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğü için aşkla, şevkle mücadele edebilecek ruhu bütün gençlerimize ve ümmeti Muhammed'e ihsan eyle. Her türlü işgal ve zulme rağmen yıllardır Mescid-i Aksa'nın muhafızlığını yapan Filistinli mazlum kardeşlerimizin yanında durabilmeyi, dertleriyle dertlenebilmeyi bizlere nasip eyle.
Ya Rabbi, 81 ilde 81 bin genç ile Kudüs için duadayız. Alemi İslam'ın ve bütün insanlığın ümidi aziz gençlerimize yeryüzünü adalet, barış ve merhametle doldurmayı nasip eyle. Ya Rabbi, en ağır imtihandan geçse de sana iman ve sadakatten vazgeçmeyen mabetteki Hazreti Meryem gibi nefsine mağlup olanların arzu ve istekleri karşısında ben Allah'a sığınırım diyerek edep ve iffetine sahip çıkan Hazreti Yusuf gibi olmayı gençlerimize nasip eyle. Ya Rabbi, canını senin yoluna tereddütsüz kurban edecek kadar teslimiyet sahibi Hazreti İsmail gibi gözünü kıskançlık bürüyüp nefretine yenik düşen kardeşi karşısında Habil gibi olmayı gençlerimize ve cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri asaleti, iffeti, sadakati ve hak uğruna fedakarlığı kuşananlardan eyle. Ya Rabbi, bizleri özü sözü bir olanlardan, adalete bağlı kalanlardan, edep ve haya üzere yaşayanlardan, ilim ve cesaret sahibi kimselerden eyle. Ya Rabbi, bizlere hakkı tutup kaldırmayı, hak yolunda inançla, azimle ve sabırla yürümeyi nasip eyle. Sana iman etmenin huzurunu, kul olmanın onurunu tattır bize Ya Rabbi. Ümmet olma şuurunu yeniden hissettir bize Ya Rabbi. Bizi Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın özgür olduğu Miraç gecelerine kavuştur Ya Rabbi. Bizi dinine, vatanına ve milletine hizmet etmeyi şeref bilenlerden eyle Ya Rabbi. Bizi, evlatlarımızı ve neslimizi salihler zümresine ilhak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda alemi İslam'ın her köşesini işgale yeltenen, zalim ve zorbaların planlarına karşı milletimizin ve bölgemizin huzurunu, barışın ve güvenliğin tesisi, ümmetin onuru için mukaddesatı uğruna mücadele eden ordumuza, güvenlik güçlerimize, Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle. Her birini kudretinle ve nusretinle şerefyab eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, asırlar boyunca Çanakkale'den Sakarya'ya, milli mücadeleden 15 Temmuz'a destanlar yazan, şairin ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın dizeleriyle anlattığı imanlı ordumuza nice zaferler nasip eyle.
Ya Rabbi, izzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme Ya Rabbi. Ya Rabbi, ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Ya Rabbi, başta cennet vatanımız olmak üzere Filistin, Doğu Türkistan, Myanmar, Arakan ve bütün İslam coğrafyasını her türlü dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimize, dirliğimize, kardeşliğimize, vatanımıza ve huzurumuza göz diken hainlere fırsat verme. İlahi Ya Rabbi, her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere, mültecilere umut olmuş, muhacirlere kucak açmış necip milletimizin üzerinden rahmetini eksik etme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, İslam ümmetinin vahdeti, saadeti, huzuru ve emniyeti için çalışanlara yardım eyle, muvaffakiyetler nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, gazabından rızana, azabından affına, senden yine sana sığınıyoruz. Bizlere Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak ruhumuzu teslim etmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Allah'ım, faydasız ilimden, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten ve kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle. Allah'ım, annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri rahmetinden eksik etme. Ey kimsesizlerin kimsesi, gariplerin sığınağı, tevbeleri kabul eden Allah'ım, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz, kimsesiz, vatansız, çaresiz bırakma. Allah'ım, cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza helalden kazanıp edalar ihsan eyle. Allah'ım, bizleri imandan, hidayetten ve sırat-ı müstakimden ayırma. Bu mübarek gecede affolunan ve ebedi kurtuluşa eren sevgili kullarının arasına bizleri de ilhak eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.